Hepinize selam arkadaşlar. Ben Cüneyt. Bugün Niva MC sunucusundayız. Ve kaybolduk. Neyse. Gençler, lobiden başlayalım sizin için. Burası güzel bir lobimiz var burada. Box PvP, Survival ve Skyblock. Bana bir kişi oynuyor diyor da yapım aşamasında gençler. 1.8 ile 1.8.9 sürümler arasında, yani en düşük kötü sistemler için bile ideal bir sürüm gençler. Hepiniz bu sunucuda oyun oynayabilirsiniz. Box PvP, PvP arena tarzında giriyorsunuz, kapışıyorsunuz, fight yapıyorsunuz. Survival tarzı da olabilir aslında. Bir yandan bloklarımız falan var tabi, onları göstereceğim. Parkur yapabiliyoruz. Gizemli kutularımız, tabi güzel de bir map'imiz var burada. Şimdi bizim işimiz olan PvP arenaya girelim. Şimdi gençler, buradan takas yapabiliyoruz. Mesela daha iyi bir kılıç almak için. Bizde ne kılıcı var? Elmas kılıç, keskinlik 1 mi? Keskinlik 8. Evet, biz şu an burada mıymışız? Keskinlik seviye 8, 5. seviyedeymişiz. 6. seviye elmas kılıç X gerekiyor. Yani bu neymiş? Sıkıştırılmış coin. Bunlardan falan almamız lazımmış. Takas diyelim. Mesela bizde ne var? Kırılmaz 2. Kırılmaz. Netherite mı? Oo. Heh, tamam. Koruma. Buradan netherite setleri falan alabiliyoruz. Buraya bakalım. Nasıl? Elmas kazma. Tıklayalım. Bende şu an kaç var? Verimlilik 2 var. Verimlilik 3 için bağlanma laneti. Buradan coinlerimiz var. Bu coinleri nereden sıkıştırıyorduk ya? Bir bakayım. Coin 32 taneyle aynen buradan. Coin. Gençler, şimdi size coin nasıl kasılır onu da göstereceğim. Bu arada bizde iki tane de oy kasamız var. Oy kasalarımızı açalım. Şansımıza ne çıkacak?
Hadi bakalım. Bu ne? Ultra sıkıştırılmış coin. Güzel. Başka? Bu ne? Keskinlik 5. 11.5 saldırı hasarı. Heh, bu kötüymüş ya. Benim kılıç daha güçlü. Şöyle. Gençler, zümrüt bloklarından toplamaya başlayalım. Kaç tane oldu? 20. Bir 32 tane toplayalım bir. Bir bakalım ne yapabiliyormuşuz bunlarla. 7 mesela 9 yapınca şey oluyor mu ona bakayım. 9, 10 diyeyim. Aynen gençler, 9, 10 tane zümrütle bir blok yapabiliyorsunuz. Yani zümrüt blok toplamanıza sırf gerek yok. Hepsi dahil içinde. Neyse. Şuradan bir bakalım. Gençler şu 38 taneyi verelim. Oy mis gibi. Çıktık yukarı. Peki takas. Coin yükselt. Bir stack koyalım şöyle. 4. Bakayım. Coin azalt ne oluyormuş? Ha, coin'i geri şeyleri düşürüyormuş. Okey. İki tane daha alsak 6. Prizmarin. Prizmarinler ne işe yarıyor? Ona bakalım. Neyse biraz daha mı toplasak? Ne yapsak? Bir yemek yiyelim. Karakter aç karnını doyursun. Güzel. Bakalım. Şöyle bir 2-3 stack daha kassak. Bir stack yapayım mı hızlıca ya? Yapıp geliyorum gençler hızlıca. Evet gençler, bir stack kasmış bulunmaktayız şu an. Bir stack'imiz var. Bak gene yakıyoruz kendimize. Şimdi şunu koyalım.
Ne kadar veriyorsun? Müthişsin ya. Müthiş. Şu. Şu. Oğlum bayağı bir para birikti lan. Sanki bulutun ne iş var? Kazmamızı alayım, bir de kazmayla bakacağım. Sen, sen, pat. Sen, sen, gönder. Sen, gönder. Gönder. Tamam ya, herhalde yetiyor. Bakayım. Kim? Oyuncu. Netherite da güzel aslında ya. Netherite. Elmasla Netherite'ın farkı ne? Hiçbir fikrim yok aslında ya. Uşaklar ben şunu hemen alıp geleyim ya. Böyle mi yapıyoruz yoksa şu şekil mi ilerliyoruz? Ha, anladım. Mesela şunu koysam kanki, karşısına da bunu koysam oluyor mu? Yok. Abo, dünyanın işi var. Tahtadan başlayıp taş, demir, demir diye mi gidiyoruz yoksa? Çok uğraştırır.
Bir gibi.
Çok uğraştıracak gençler bu. Biraz daha kasmam lazım. Gençler ben biraz kasıp geleyim yoksa çok uzun <laughs> sürecek. Evet gençler. Bayağı bir yükseltme yaptım. Tabii ki o sahnelerin videosunu çekememişim. Gençler elmas kazmamızı bir seviye yaptık. Tabii ki de Mustafa arkadaşımız başta biraz yardımcı oldu. Sonrasını tabii kendimiz yaptık. Adamların bildiğim var ya, kırılmaz on, bak şunlardan göstereyim. Kazma. Adamlar da direkt dayı. Netherite bu var ya. Gençler sunucu IP'sini açıklama kısmında veririm. Sunucumuz 1.16.5 sürüm üzerinden oynanıyor. Diğer OP Skyblock açıldığı zaman 1.8 ile 1.8.9 sürümleriyle oynayabilirsiniz. Tabi yetkililerimiz yükseltmez ise. Şimdilik hoşça kalın gençler. Bu videomuz bu kadar olsun. Şimdilik hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.